Sonsuz evrenin sonsuz sevgileriyle herkese merhabalar. Bu bölümde sizlere bugüne kadar keşfedilen dünya benzeri yabancı dünyalar olarak kabul edilen gezegenleri inceleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce kısaca sizlere içimden geçenleri paylaşmak isterim. Bugün insanlık savaş teknolojilerine yatırmış olduğu sermayeleri uzay bilimine ve farklı gezegenlere seyahat etmek için uzay teknolojileri geliştirmeye yönelik çaba sarf etse, belki de oralarda bir yerlerde milyonlarca galaksinin olduğu ve milyarlarca gezegenin olduğu sonsuz büyüklüğü olan bu evrende belki de daha huzurlu bir dünya, daha rahat, daha yüksek standartlarla bir yaşam sürdürebilmek mümkün kılınırdı. Dilerseniz videomuza dönelim. Gökbilimcilerin uzun süredir devam eden, şüphesiz akıllardaki en büyük soru işareti olarak kalan, acaba dünya dışında gezegenimize benzeyen yaşam olasılığı olan gezegenler var mıdır? Dünyamız dışında başka bir yaşam var mı? Bu ve benzeri sorulara yanıt bulabilmek için bilim adamları bin dokuz yüz doksan beş yılında bu tür ilk dünyanın güneş benzeri bir yıldızın yörüngesinde dolaştığının doğrulanmasından bilim adamları dört binden fazla öte gezegen keşfettiler. Bu keşiflerin yarısından fazlası Samanyolu galaksisinde dünya benzeri gezegenlerin ne kadar yaygın olduğunu belirlemek için iki bin dokuz yılında başlatılan NASA'nın Kepler Uzay Teleskobu tarafından yapıldı. Potansiyel olarak yaşam dostu nitelendirmek için bir gezegen nispeten küçük ve dolayısıyla kayalık olmalı. Aynı zamanda yıldızının suyun bir dünya yüzeyinde sıvı halde bulunabilmesi bilineceği bir yer olarak gevşek bir şekilde tanımlanan yaşanılabilir bölgesinde yörüngede dönmelidir.
Burayı biraz açmak isterim. Goldilocks bölgesi veya diğer adıyla yaşanılabilir sınır. Yeterli atmosferik basınca sahip bir gezegenin yüzeyinde sıvı suyu tutabilmesi için etrafında döndüğü yıldıza ne kadar uzak olabileceğini niteleyen bölgedir. Teleskop teknolojisi geliştiğinde gezegenin atmosferik bileşimi ve ana yıldızının ne kadar aktif olduğu gibi diğer faktörler de dikkate alınacaktır. Dilerseniz şimdi yaşanılabilir, hatta belki hayat barındıran gökbilimciler tarafından keşfedilen dünya benzeri gezegenleri birer birer ele alalım. İlk gezegenimiz Gliese altı yüz altmış yedi C C gezegeni. NASA'nın Jet Propulsion Laboratuvarına göre Dünya'dan sadece yirmi iki ışık yılı uzakta bulunan bu öte gezegen, Dünya'nın en az dört buçuk katı kütleye sahip. Gliese altı yüz altmış yedi C ev sahibi yıldızının etrafındaki bir turunu yalnızca yirmi sekiz günde tamamlıyor. Ancak bu yıldız Güneş'ten oldukça soğuk bir kırmızı cüce. Dolayısıyla öte gezegeninin yaşanabilir bölgesi olduğu düşünülüyor. Burada ayrıca belirtmek isterim ki Avrupa Güney Gözlemevi'nin Şili'deki üç nokta altı metrelik teleskobuyla keşfedilen Gliese altı yüz altmış yedi C, kırmızı cüceden gelen işaret fişekleri tarafından pişirilebilecek kadar yakın bir yörüngede dönebilir. Diğer bir gezegenimiz ise Kepler yirmi iki b. Dünyamızdan altı yüz ışık yılı uzaklıkta yer almaktadır. Ana yıldızının yaşanılabilir bölgesinde bulunan ilk Kepler gezegeniydi. Ancak Dünya, dünyamızdan oldukça büyük, gezegenimizin boyutunun yaklaşık iki nokta dört katı.
Bu süper dünya gezegenin kayalık mı, sıvı mı yoksa gaz mı olduğu belli değil. Burada ayrıca belirtmek isteriz ki yıldızların da türleri vardır. Bu türler şu şekilde ayrılmıştır. O, B, A, F, G, K ve M'dir. Güneşimiz G tipi bir yıldızdır. Kepler yirmi iki b'nin iki yüz doksan günlük yörüngesi Dünya'nın üç yüz altmış beşine oldukça benzemektedir. Öte gezegen Güneşimiz gibi G sınıfı bir yıldızın yörüngesinde dönüyor. Ancak bu yıldız Dünya'nınkinden daha küçük, yani bizim yıldızımızdan daha küçük ve biraz da soğuktur. Diğer yaşam olası belki de çeşitli canlılar barındırabilecek gezegenler arasında Kepler altmış dokuz C gezegeni. Bu gezegen her iki yüz kırk iki günde bir yörüngesini tamamlar ve Güneş sistemindeki konumunu bizimki Venüs'ünkiyle karşılaştırılabiliriz. Bununla birlikte Kepler altmış dokuz C'nin ev sahibi yıldızı Güneş kadar parlak, Güneş oranla yüzde seksendir. Bu nedenle gezegen yaşanılabilir bölgede görünmektedir. Ayrıca bu gezegende yaşanılabilir farklı canlıların olabildiği ihtimaller dahilindedir. Diğer gezegenimiz ise Kepler bin altı yüz kırk dokuz c. NASA'nın Kepler Uzay Teleskobu'yla keşfedilen bu gezegen Boyut olarak dünyaya benzer olduğu ve yıldızların yaşanılabilir bölgesinde yörüngede döndüğü keşfedildi. Teleskoptan ilk veri toplama sırasında NASA'ya göre bir bilgisayar algoritması astronomik cismi yanlış tanımladı, ancak iki bin yirmide bir gezegen olduğu keşfedildi. Kepler bin altı yüz kırk dokuz c Dünya'dan üç yüz ışık yılı uzakta ve ondan sadece bir nokta sıfır altı kat daha büyük. Bilim adamları iki gezegenin yıldızlarından aldığı ışığı karşılaştırırken bu öte gezegenin Dünya'nın Güneş'ten aldığı ışığın yüzde yetmiş beşini aldığını tespit ettiler. Diğer bir olası yaşam barındırabilecek gezegen ise Proxima Centauri B. NASA, Proxima Centauri B Dünya'dan sadece dört ışık yılı uzaklıkta yer alıyor ve bu da onu Dünya'nın bilinen en yakın öte gezegeni yapıyor. iki bin on altı yılında keşfedilen öte gezegen Dünya'nın bir nokta yirmi yedi katı kütleye sahip. Bu öte gezegen yıldızı Proxima Centauri'nin yaşanılabilir bölgesinde bulunabilmesine rağmen aşırı ultraviyole radyasyona maruz kalmaktadır. Bunun nedeni ana yıldızına çok yakın olması ve sadece on bir nokta iki günlük bir yörünge periyoduna sahip olmasıdır. İzlemiş olduğunuz görüntüler NASA'nın uzay teleskoplarından elde etmiş olduğu verilere dayanarak yapmış olduğu bir lüstrasyon çalışmasıdır. Bu gezegenle alakalı bilim adamları hala daha araştırma yapmaktadırlar.
Olası bir yaşam barındırabilecek farklı bir sistem de TRAPPIST bir sistemi. Olasılıklarla dolu bir sistem. Belki de orada bir yerlerde bizler gibi düşünebilen ve düşündüklerini icra edebilen canlılar olabilir. Bu videomda sizlere TRAPPIST bir sistemindeki TRAPPIST bir E'yi ele alacağım. İlerleyen zamanlarda TRAPPIST bir sistemiyle ilgili bütün gezegenleriyle alakalı farklı bir video yapacağım. Belçikalı araştırmacı Michael Gillon'un yaklaşık iki yıl önce Şili'de geçiş yapan gezegenler ve gezegenler küçük teleskobu TRAPPIST ile gözlemlediği havalı bir cüce yıldızdır. İsmini de ilk TRAPPIST teleskobundan alan bu yıldız sistemi yaklaşık otuzuncu dönmede tespit edilebilmiştir.
TRAPPIST bir sisteminin yani yıldızının yörüngesinde dönen şimdiye kadar yaşanılabilir bölgesinde keşfedilen dünya büyüklüğündeki gezegenlerdir. Bu gezegen sistemi yedi dünyadan oluşmaktadır. Evet, yanlış duymadınız. Tam yedi tane dünyadan oluşturmaktadır.
Burada da yine NASA'nın uzay teleskoplarından elde etmiş olduğu verilere dayanarak TRAPPIST bir sistemindeki TRAPPIST bir D gezegeninin lüstrasyon çalışmasını görüyorsunuz.
Bu gezegenlerin çoğunda suyun sistemin oluşumunda erken buharlaşmış olması muhtemeldir.
Ancak iki bin on sekizde yapılan bir araştırmaya göre bu gezegenlerin bazılarının dünya okyanuslarından daha fazla su tutabileceğini tespit ettiler. TRAPPIST bir sistemindeki TRAPPIST bir E olarak adlandırılan bu dünyalardan birinin bildiğimiz şekliyle yaşamı destekleme olasılığının en yüksek ihtimal olduğu düşünülmektedir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sonsuz evrenin sonsuz sevgileriyle. Hoşça kalın.